Sebep olsa nazlı canan yoktan bir bela gelse, kararan şu kaderime çeşmi bir ela gelse, seher vakti rüzgar ile içli bir sela gelse, hal durulur, yel darılır, tozamazsın efendim. Hesabınla çok yanılır arda kalan işinden, kişiye hışım değmese ayıkır mı düşünden? Yavukluyla halvet için kırk yıl gitsen peşinden, yol dürülür, kul sürülür, gezemezsin efendim. Gönül borcu ödenmezse hesap çıkar kefile, Yusuf gibi zindana kor Züleyhalı kafile. Nazlı yarın zülfü değse baltanacak nafile. Dal yarılır, gül derilir, sezemezsin efendi. Kul ümidim hayırsızın halını sorayım desen, yaradan ruhum almadan son kez göreyim desen, ahvalini bildirmeye name vereyim desen, kol yorulur, el burulur, yazamazsın efendi. Ümit Bilgin.